Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES 2023 Mobile'in 12. bölümüne ve yeni sezonuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz geçen bölümümüzde 3-0'lık bir skordan sonra ilk sezonu bitirmiştik ve ikinci sezona başlıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde ilk sezondaki gibi Beşiktaş kariyeriyle devam ediyoruz. Ortaklaşa etkinliği gelmiş oyuna. Bunu da göstereyim. Bunu da geç. Şimdi arkadaş, Ocha hediyesi gelmiş. Şunları bir alalım. Ocha takımımıza katılmış. Hemen arkadaşlar videomuzu başlayıp geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, Beşiktaş Brezilya arasında bir büyük mücadele var arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Hello everybody and welcome to today's match.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Besiktas against Brazil.
Evet. İlk yarıya ev sahibi Beşiktaş başlıyor. Neymar. Barrios çok güzel. Zubimendi. Numan Diaz. Zubimendi tekrar Numan Diaz. Savunma arkasına güzel bir pas ama geçmiyor. Naganuma. Şimdi Beşiktaş ilk sezonun ardından ilk sezon yorgunluğunu aldı. Şimdi Valverde. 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 Kaleci ikinci pozisyon, korner. Çok iyi geldi. Şimdi hemen kullandı. Zubimendi. Ortası, bir vuruş gelmedi Barbosa'dan. Beşiktaş 12. 13. dakikada etkili geldi ama bir türlü sahneye çıkamıyor Beşiktaş. Raphinha'dan alıyor topu Valverde. Valverde yine savunma arkasına. Sow! Bayağı bir Sow'un önüne kaldı top. Ama gol bulmadı. Ederson kullandı kale vuruşunu. Danilo kullandı ama Numan Diaz, Valverde pası geçmiyor. Fred. Zubimendi. Barrios.
Şimdi sağ kanatta, sol kanat. Şimdi Sov. Sov. Barbosa yine aynı hareketi yaptı ama yine aynı hareketten gol gelmedi. Uzaklaştırıyor konuk takım. Eduardo direkt kalecisine gönderdi. Livakovic Beşiktaş'a yeni geldi kaleci olarak. Şimdi Sov. Lozano. Lozano vurdu Ederson Moraes. Evet, Beşiktaş yine gol arayışları devam ediyor. Poket Neymar. Pokeita. Fred. Fred'den önce bir baskı. Şimdi Eduardo. Eduardo. Eduardo topu aldı. Şimdi Lozano. Lozano, Marquinhos baskıyı yaptı. Derken şimdi bir kontra atak şansı konuk takım için. Brezilya etkili geldi mi? Gelebilir. Ama Valverde izin, Zubimendi. Yine sol kanatta. Lozano geçemiyor. Şimdi Zubimendi. Danilo orada etkili bir şey yaptı. Şimdi top aldı Barbosa. Barbosa. Arkaya doğru Lozano. Lozano vurdu. Hat-trick. Allah'ım. Allah'ım, neydi öyle? Neydi öyle? İlk yarının sonucu Beşiktaş 0, Brezilya 0, ikinci yarıda geliyorum arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk yarıda gol yok. Ama az kalsın gol gelebilir. Gol geliyordu Beşiktaş'tan ama bir türlü gol çerçeveyi bulmadı. Son atak direkte patladı arkadaşlar. Şimdi Barrios baskıyı yaptı. Rafinha sağ kanattan geliyor. Brezilya. Brezilya. Valverde. Valverde. Oradan Nagaduma var. Nagaduma'ya harika pas. Şimdi pas geçmiyor. Şimdi Sova muhteşem bir pas. Sov. Sov. Sov harika bir gol. Sov'la Beşiktaş 55. dakikada durumu 1-0'a getiriyor. Beşiktaş Brezilya karşısında 1-0 üstün. Gol Sov. Harika bir gol. Harika bir atak. Harika bir atak gol getirdi. Şimdi Alexandro Barrios onun peşinde. Barrios topu alamadı, Neymar. Neymar'dan önce Zubimendi, şimdi yine bir aynı şekilde bir atak. Barbosa Sov'a doğru. Sova harika pas. Sov'dan Lozano'ya. Lozano kaleci.
Çok etkili geldi ama kaleci izin vermiyor.
The attendance to this match was 71,550.
Şimdi atak devam ediyor Beşiktaş'ta. Sow. Sow, yine Sow, yine Sow, yine Sow. Fark 2 yükseliyor Beşiktaş'ta. 64. dakika. İşte burada Sow yine sahneye çıkıyor. Sow. Takımın en etkili oyuncularından bir tanesi Sow.
The goal scorer for Besiktas after 63 minutes is
Şimdi Barbosa bir araya girme çabası.
number 11.
Zubimendi aldı. Zubimendi. Valverde. Valverde. Lozano. Tek pas. Sow. Barrios. Barrios. Orta. Valverde. Kaleciye veriyor topu. Ederson Moraes alıyor topu. Şimdi Eduardo. Eduardo geçmedi. Numan Diaz. Sağ kanada harika bir pas. Barbosa. Barbosa. İçeride Valverde var. Valverde. Valverde bu sefer sahneye çıkıyor. 3-0. Kaleci böyle üzülüyor. Kaleci böyle üzülüyor. Fark 3'e yükseliyor.
The goal scorer for Besiktas after 77 minutes is number 8, Federico Valverde.
Coutinho giriyor. Philippe Coutinho. Şimdi konuk takımdan yine bir hata. Barbosa. Offside'da kaldı Barbosa.
Federico Valverde. Federico Valverde. Substitutions taking place.
Evet, bir offside konulacak. Dakikalar 80. Kale o Endrek serbest vuruşunu kullandılar. Danilo. Valverde yine aldı topu. Zubimendi. Şimdi aradan pas Barrios'ı. Barrios. Sow'u gördü. Sow. Sow. Barrios. Barrios. İyi vurdu ama çerçeveyi bulmadı. Arana. Arana. Ricard Leon. Şimdi Barrios. Barrios sağ kanada müthiş bir pas. Sağ kanatta boşluk. Kaleci açıldı. Bir hata gelebilir mi? Bir hata gelebilir mi?
4 added minutes has been indicated.
Lozano!
Korner. Büyük bir ihtimalle kornerdir. Evet, korner dedik. Şimdi buradan bir gol gelir mi? Bir gol gelir mi? Zubimendi geriye verdi. Valverde. Barrios. Barrios kaleci. Ve maç sona eriyor. Beşiktaş kendi evinde Brezilya'yı 2 Sov 1'de Valverde'nin attığı golle 3-0 kazanıyor. Ve bir videomuzun da arkadaşlar bu şekilde sonuna geliyoruz.
Today to please take all the documents located by the entrance gate.
Bir devamını istiyorsanız arkadaşlar, PES 2023 Mobile'in devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Thank you very much for your cooperation.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.